Merhaba, Ömer Faruk Gergerlioğlu bekliyordu bir süredir e, bugünü aslında. Bunu biliyorduk. Şimdi sesimi kapatayım öteki taraftan, çok özür dilerim. Evet. Yani e, büyük bir dirençle aslında bekledi. Hatırlayacak olursanız bundan bir süre önce mecliste e, vekilliği usullere aykırı bir şekilde düşürüldü. E, henüz Anayasa Mahkemesi başvuruları sonuçlanmadan, ele alınmadan bile. E, neden? Bir haber retweetlediği için ve barışa yönelik e, bir takım ifadeleri buna eklediği için bir cezaya çarptırıldı. E, haberle ilgili soruşturma yokken Ömer Faruk Gergerlioğlu, yani H D P'nin milletvekili olup aslında herkesin milletvekili olmuş bir e, kişi, cezalara çarptırılarak, işte o cezası onaylanarak hızla hapishaneye gönderilmek istendi. E, ve önce meclisten nasıl gözaltına alındığını e, gördük hepimiz. Tam orada bir direnişteyken, yani direniş derken e, aldığı oyların hakkını savunurken, orada vekil olarak bulunma hakkını savunurken e, bir gün sabaha karşı abdest alırken e, götürüldü. Böyle planlanmış e, ve meclis koridorları polis doluydu. O görüntüleri hepimiz izledik. Sonra bugün de akşam saatlerinde evinden gene apar topar götürüldü. Ben şimdi size e, önce konuşacağım e, Salih Gergerlioğlu'nu huzurlarınıza getireyim de görüntüleri e, yansıtmadan önce. Bugün çok zor bir gün akşam geçirdiniz Salih Gergerlioğlu. E, merhaba diyeyim size önce.
Merhaba Banu Hanım.
Nasılsınız? Babanızdan haber alabildiniz mi?
Ee, iyiyim, teşekkür ederim. Yani ben şimdi adliyeden geliyorum. Ben tabii içeri sokmadılar benim, e, girmeme müsaade etmiyorlar. E, avukatları da yanlış yönlendirmişler.
Hı hı.
Onlar TEM'e geçmişti. E, TEM demişler ilk başta onlara. Ben adliye tarafına geçmiştim.
Hı hı.
E, net bilgi vermedikleri için sonrasında adliyede olduğunu öğrendik babamın. Adliyeye götürüldüğünü öğrendik.
Hı hı.
Henüz hangi cezaevine e, dahi götürüleceğini bilmiyoruz. E, savcılık bildirecek sanırım bunu sonrasında.
Evet. Evet.
E, avukatlardan haber bekliyoruz.
Şimdi yani tutuklanma kararı mı okunacak ona?
Evet.
Evet.
Evet, sonrasında.
Peki, bir sizi de burada tutayım. Bu arada bugün akşam evden gözaltına alınışının görüntülerini yansıtmaya çalışacağım ekrana. Bakalım.
Ee, evet. Bir kere daha göstermek istiyorum da o yüzden tutuyorum. Bu şekilde doksan oy almış bir vekil evinden götürülüyor. Anlatır mısınız burada ne oldu?
Şimdi bu e, sadece ilk kısım. E, daha sonrasında da darp ederek götürmeye çalıştılar.
Bir dakika, sesi kısalt, kısacağım birazcık.
Babam,
Evet. Evet, sizi dinliyorum. Buyurun.
bu görüntüler sadece ilk kısım. E, sonrasında da darp ederek işte ayakkabısını giymeye çalışıyor bu görüntülerden sonra. Ayakkabısını ayakkabılıktan alıyor. E, sonrasında tamam bekliyoruz, al ayakkabını diyorlar. E, ayakkabısını alıyor eline. E, sonrasında e, son bir e, açıklama yapıyor. Bu zulüm e, devam etmez diyor. E, bu hikaye burada bitmez diyor. O sırada e, işte itekleyerek, ittirerek e, evden çıkarmaya çalışıyorlar. Babam da hayır ittiremezsiniz siz, ben halkın vekiliyim diyerek tepki veriyor. O da e, karşısındaki polisler işte devletin memuruna bağıramazsın şeklinde bağırıyorlar. E, halkın vekiline bağırıyorlar. E, ve yine itekleyerek, darp ederek götürüyorlar e, evden.
Hı hı.
E, sonrasında işte orada ayakkabısını giyemiyor babam. Ben ardından işte e, koşarak hemen iniyorum aşağıya. Bir tekini e, kendi giymiş sanırım. E, tekini de ben getiriyorum. Eşyalarını alamıyor. Eşyalarını aşağıya ben indiriyorum. E, ayakkabısını <laughs> işte rezaletleri o kadar büyük ki kendileri de farkındalar nasıl bir rezillik yaptıklarını. Aşağıda ayakkabısını giymek için bekletiyorlar sonra e, babamı. E, bir ayağında ayakkabı, diğerinde çorapla çıkıyor çünkü adam. E, eşyaları bende kalıyor. Ben sonrasında adliyeye eşyaları avukatlara vermek üzere işte bu evet asansörde çektim bu görüntüyü.
Evet, evet.
E,
Evet.
Sonrasında bu diğer eşyaları almıyorlar. E, eşyaları ben adliyeye, avukatlara teslim ettim. Onlar teslim etmeye çalışacaklar. Alırlar inşallah. Yani evden e, almayan e, polis e, umarım e, adliyede e, eşyalarını teslim almasına izin verir. Yani saat yedi.
Hı hı. Ben izleyicilerimize tekrar şunu bir hatırlatayım. Bu gördüğünüz Salih Gergerlioğlu'nun babasına e, henüz araç gönderilmeden önce ayakkabısının tekini yetiştirme telaşının e, fotoğrafı. Asansörün içinde işte bir çanta, temiz e, gömlekleri görüyorum galiba orada. Ve ayakkabısı, yani ço- çorapla yere basarak götürdüler babanızı, öyle mi? Bir tek hani e, bir cümle etti orada diye.
Evet, evet. Ee, işte yine e, H D P ve milletvekillerinden Abdullah Koç var. Ona da e, darp uyguladılar. Yani çekimini engellemek için. Ben de aynı şekilde orada çekim yapmaya çalışıyordum. Sürekli müdahale etmeye çalıştılar. Halbuki evin içine giren onlar, aile evimizin içine giriyorlar. Yakalama kararınız var tamam ama bekleyin kapıda diyoruz. Yani biz müsaade etmedik. Yani eğer oturacaksanız gelin e, salona oturun dedik biz ilk geldiklerinde. Yani bekleyin orada hazırlanacak. İşte abdestini aldı, namazını kılacaktı. on dakika bekleyin dedi. E, tamam dediler, bekleyelim dediler. İşte namazını kıldı. Tam hazırlanacak, çıkacak. Geldi kapının önüne. Bunlar bir anda baktık ki içeri girdiler. Yani biz herhangi bir müsaade vermemiştik. E, içeri girin falan şeklinde. Bunlar işte yakalama kararımız, arama kararımız var şeklinde. Yani sen e, muamele ettiğin kişi e, halkın vekili, e, hukuksuz bir şekilde milletvekilliği düşürülmüş bir e, kişi ve sen ailesinin evine giriyorsun. Burada benim küçük erkek kardeşim var, ablam var, annem var. Yani nasıl bu kadar kendilerinde hak görüyorlar bu muameleyi yapmayı, bağırmayı karşılarındakinin, vekili yine ittirip kaktırmayı, diğer H D P vekili Abdullah Koç'u. Yani sen, ben kendi evimde kamera çekiyorum. Yani ben babamı çekmek istiyorum. Son kez bir açıklama yapsın. Ya zaten gidecek diyorum, zaten o videoda da var. Yani arka kapım var bizim evde. Allah aşkına kapıda bekleyin. Ee, yani çıkacak sonuç olarak e, babam zaten belirtmişti bunu. on gün sonunda ben evimden alabilirsiniz beni demişti. Ama yani
Yani beş dakika bekleyemediler.
ha, bekleyemediler. Yani <laughs> anlaşılır gibi değil yani. Biz yani ben tanık olduklarımı e, anlatamıyorum yani şu anda. Ayakkabısını giymesine izin vermemek ne demek yani? Biraz bekleyin, giysin, paltosunu e, giydi, işte eşyalarını alsın. Yani ne gerek var? Yani belli ki bir yerlerden yine talimat gelmiş. Zaten sürekli savcı arıyordu. Ben duyuyorum tabii o sırada beklerlerken. Bir yandan sıkıştırıyor savcı bunları. İşte acele edin, alelacele getirin şeklinde anlaşılır bir şekilde.
Neden? Neden? Hani sizce neden yani?
Ha.
Hani bu zor bir cevap, cevabı bu, bu, bu yani mantıklı bir cevabı olan bir soru değil, siyasi bir cevabı olan bir soru aslında yani.
Yani tabii işte dediğim gibi belli bir talimat.
Herhalde. Babanız bekliyor muydu bugün böyle bir şey olacağını? Yani bugün, çünkü bugün ben e, sizin bir takım tweetlerinize de baktım. Bugün siz on gündür e, bizi izleyen ve kapımızın önünde olan iki polis var. Bari ne yapayım onlara çay götüreyim demişsiniz. Güzel bir tepsi, güzel bardaklarda çay hazırlamışsınız.
Evet.
Ama sonra bir bakmışsınız yok. Anlatır mısınız o neydi ve siz de e, bugün düşündünüz mü babanızın akşam alınacağını bu şekilde?
Yani e, biz tabii babamın milletvekili düşürdükten sonra, o gözaltı sürecinden sonra e, işte polis, sivil polis takibe başladı. Biz bunu net bir şekilde fark ediyorduk yani her işte partiye, nöbete gittiğinde, nöbetten eve dönüşte sürekli takip halindeydiler. İşte e, yazdığım gibi işte markete girerken bile, biz marketten çıkarken bile yani sürekli bizi gözetliyorlar. Fark etmediğimizi sanıyorlar. İşte sürekli ben uzun uzun baksam da e, çok e, fark etmeden yaptıklarını zannediyorlardı. E, ama e, işte dün ben dedim artık çok yoruldular. Yani on gündür peşimizde koşturuyorlar. E, bir çay götüreyim de e, biraz işte soğukta bekliyorlar.
Dün de o, pardon. Hı.
Dün gece e, dedim çay götüreyim, e, yorulmuşlardır vesaire. E, bir gittim ayrılmışlar. E, geceliğin e, durmamışlar muhtemelen. Biraz da geç bir saatti. E, zaten bekliyorduk biz. Yani on günlük bir mühleti vardı babamın. Yani on gün önce bir tebligatname gelmişti.
Hı hı.
Ee, babam teslim olmayacağını belirtti. E, karakola gidip teslim olmayacağını belirtti ve on günün sonunda e, gelip beni evimden teslim alabilirsiniz dediler. Yani dedi babam, e, o süre boyunca da işte dediğim gibi polisler sürekli bir takip halindeydi.
Hı hı.
E, her hareketini kontrol etmeye çalıştılar. Artık neyden şüphe duydular, kaçma şüphesi vesaire bundan mı e, kuşkulandılar ama <laughs> yani e, bunları diyen insanın kaçabileceği de zaten e, e, mümkün olmadığını kendileri de bilmesi gerekir. E, evimden teslim olacağım diyor. E, ve tes-
Direnme yok. Yani son derece kibar bir insan babanız. Herhangi bir hani sert bir şey söylediğini de düşünmüyorum. Siz de anlattınız. Hani bütün bunlar da olsa yani kapının dışında bekleyip onun hazırlıklı bir şekilde çıkmasına imkan tanıyabilirlerdi ama belli ki emirle gelmişler ve böyle davranıyorlar.
evet.
Peki şimdi süreç nasıl ilerleyecek biliyor musunuz? Siz e, ha şeyi de söyleyeyim size, yani sorayım onu, hani gö- gösterdik ya o görüntüleri. E, şimdi iz, yayınımıza sonradan gelenlere de tekrar gösterelim bu görüntü. E, Salih Gergerlioğlu'nun babası Ömer Faruk Gergerlioğlu'na e, giymesine izin verilmeyen o ayakkabı tekini yetiştirme fotoğrafı çantasıyla beraber. Hani en azından siz nasıl durdurdunuz onları ya da babanızı görebildiniz mi? Yoksa siz ayakkabıyı uzattınız öyle mi verdiler? Ya da babanız size bir şey söyleyebildi mi çıkarken?
Aş aşağıda zemin katta e, beklemişler zaten e, ayakkabıyı getirmesini.
Hı.
Yani sonradan fark etmişler muhtemelen. E, yani e, ayakkabısına müsaade etmedikleri zaten e, ilk çıkarken bile belliydi. Yani çoraplarıyla götürdüler babamı. E, sonrasında akılları başlarına gelmiş olacak ki zemin katta beklemişler. Çok lütuf buyurmuşlar. E, sonrasında işte dediğim gibi ayakkabısını giydi.
Hı.
Çantaları teslim edemedim ama.
Bir, onları çantaları sonradan götürdünüz. Siz şimdi avukatlar teslim edecekler cezaevine, hapishane.
Evet, avukatlar teslim edecek. Evet.
Peki e, Tabii bir de babanızın nereye götürüldüğünü, e, götürüleceğini sormuşsunuzdur ama cevap veremediler, vermediler anladığım kadarıyla.
Yok, e, henüz polisler de e, söylemedi e, nereye götürüldüğünü. E, henüz işte adliyede de bir haber alamadık. Ben avukatlarla birazdan tekrar konuşacağım. Daha o konuda net bir bilgimiz yok.
Hı hı.
Sincan olur diye tahmin ediyoruz. E, ama daha öncesinde farklı cezaevleri olabilirdi diyenler vardı. E, bu yüzden o konuda netlik yok şu anda.
Hı hı. Evet. Babanız size herhangi bir şey söyleyebildi mi evden çıkarken? Ya da bugün?
Babamın son sözleri e, bu zulüm devam etmez, bu hikaye burada bitmez. Berxwedan Jiyane oldu yine mecliste e, tutuklanma e, şey milletvekili düşürüldüğünde e, söylediği sözler, yaşamak direnmektir ya da sanırım direnmek yaşamaktır şeklinde de çevirisi varmış.
Hı hı.
E, bunları söyledi. İşte e, zaten açıklama yapmasına müsaade etmediler görüntülerden de anlaşılacağı üzere. Ben son olarak kendisine arabada seslendim. Gözün arkada kalmayacak dedim. Merak etme. Ee, ve ben de oğlu olarak, ailesi olarak, bütün sevenleri, bütün halk olarak, halkın bütün kesimlerine çünkü sesini duyurabilmiş bir milletvekiliydi babam her zaman için. Ee, ve bunun karşılığında aldı açıkçası, bu sevgiyi aldı. Zaten önemli olan buydu. Ee, desteği hissetti her zaman için.
Hı hı.
Ee, gözü arkada kalmayacak hiçbir zaman, ben inanıyorum. Benim açımdan zaten hiçbir şekilde e, gözü arkada kalmayacak. Halkın da bu desteği bitirmemesi lazım.
Hı hı.
Onun insan hakları aktivizmini anlaması lazım. İnsan haklarını anlaması lazım. Çünkü babamın asıl mücadelesi bunun üzerineydi. Yani sorunlar gelip geçicidir fakat e, bu günlük sorunlar geçer fakat e, işte iktidarlar e, değiş, değişir. E, ama belli başlı o toplumun içinde var olan sorunlar vardır. Bunların değişmesi için mücadele etti babam. E, bu anlayışın işte düşmanlığın, ötekileştirmenin e, yok olması, artık e, insanların birbirine saygı göstermesi ve birbirini dinleyebilmesi için mücadele etti. Esas amacı buydu. İnsan hakları aktivizmi de bunu gerektirir. E, kimseyi ayırt etmeden çalıştı.
Hı hı.
E, umarım da gözü arkada kalmaz. Yeni insan hakları aktivistleri doğar buradan.
Hı hı.
E, bu mücadeleyi örnek alanlar olur inşallah.
Size bir şey... Evet, evet. Bu arada size şunu söylemek isterim. İzleyicilerimiz, birçok izley- izleyicimiz yorumlarda bulunuyorlar. İyi dileklerde bulunanlar var. Böyle değerli insanlarımıza yapılan bu haksızlıklar çok can yakıcı, çok üzücü diyorlar.
Yani e, bile bile bu süreci soğuttular diyorlar. E, biri demiş ki mesela Yusuf Polat, iki bin dokuz yüz yetmiş soru önergesi verip çözülmesi için çalışan vekile tek bir e, sorun üzerine kafa yormayanlar terörist diyor diyor. Um, e, işte yani bu görür, bizim daha en başta verdiğimiz görüntüler üzerine de e, birkaç not var. O görüntüleri e, bir daha vermeli miyim bilmiyorum ama size bir taraftan ben şunu sorayım. Ha, şey de söyleyecektim. E, şu an siz Twitter'a bakamamışsınızdır belki. Ama Twitter'da halkın vekili tutuklanamaz e, etiketi de birinci sayfada. yüz yirmi üç bin, biraz önce yüz yirmi bir bin tweet atılmıştı bu etiketle. Şimdi yüz yirmi üç bin tweet'e çıkmış bu. Geçtiğimiz iki saat içinde atılan e, tweetler bunlar. E, aynı zamanda babanızla da ilgili, onun da adı e, gene bu T T listesinde yer alıyor. Yani partiler üstü de bir e, sahip çıkış var. Çünkü o partiler üstü hareket eden bir vekil de aynı zamanda. Oradan yola çıkarak size şunu da sorayım son olarak. Uzun bir gün, çok da tutmak istemiyorum sizi. Babanız mesela bugün nelerle ilgileniyordu? Ya da işte evde kaldığı partiye gidip geldi. Bu süre içinde e, gene o takip ettiği hak ihlali konularıyla ilgili bir şeyler yapıyor muydu?
Evet, bugün e, şey davası vardı, Van'daki gazetecilerin davası vardı.
Hı.
Yine onunla ilgili e, tweetler attı. E, o davayı da takip etmeye çalıştı ve sanırım tahliye edilmişler. Ona da çok sevindik e, biz de.
Evet.
E, onun dışında işte yine dün Boğaziçi direnişi, e, işte Boğaziçi'li öğrenciler çok ciddi bir polis müdahalesine maruz kalmışlardı. Yine onlara karşı da bir tepki gösterdi. Yani babam gecesini gündüzüne kattı bu iki buçuk yıl, iki buçuk yıldan da fazla milletvekilliği dönemi boyunca. Ee, ben yani bir oğlu olarak canlı şahidiyim. Tatile gittiğimizde bile yani Ö F G T V'si vardı salı günü. Bunu devam ettirdi. Yani halkın işte o e, salı günleri yaptığı programda halkın sorunlarını dile getirmeye çalışıyordu. Ve bir an olsun, bir hafta olsun bunu e, yapmaktan vazgeçmedi. E, bir an olsun işte ben tatildeyim, işte halkın e, telefonlarına cevap vermeyeyim, kimin telefonu kapatayım şeklinde bir düşünce içerisinde olmadı. E, yani ben babama gördükçe nasıl bu kadar e, psikolojim bozulmadan, çünkü çok aşırı yani sorunlarla meşgul olduğu için, yani nasıl psikolojini koruyabiliyorsun, nasıl bu kadar e, çaba sarf edebiliyorsun, hakikaten imrenerek bakıyordum. E çünkü çok uyuyan biri de değil benim babam.
Hı hı.
Yani saat e, işte on iki buçuk, birde yatar, saat altıda, altı buçukta kalkar, bir daha da uyumaz ve bu enerjiyle, bu uykuyla e, bütün bir günü geçirir, geçirir ve gün boyunca da bir şeyler yapar. Yani sürekli hiç durmadan işte e, telefonla görüşmeleri olur. E, işte meclisteyken e, sürekli olarak işte ziyaretçileri geliyordu. Danışmanı çok etkili bir şekilde çalıştı bu süreçte. Hakikaten arka planda e, Çağlar abi, e, o da onunla birlikte çok etkili bir şekilde çalıştılar. Gece gece yarılarında geliyordu yani babam eve. E, muhtemelen ben yani internetten izleyenlerden daha az görmüşümdür babamı. Öyle söyleyeyim canlı olarak. E, yani bu bunu zaten şey yapamadılar. E, bu sinirlerini bozdu. E, İşte son çıplak arama olayları e, babam çok gündeme getirdi. Evet, belki işte çok göze battı hakikaten o çıplak arama olaylarında işte Süleyman Soylu'nun hakaretleri oldu. Siz de biliyorsunuz işte FETÖ'cü bilmem nece, işte onları tekrar etmek istemiyorum. Ee, Özlem Zengin'in hakaretleri oldu. Meclisi terörize ediyorsunuz şeklinde e, hakaretleri oldu. Ama babam bu mücadeleden vazgeçmedi. E, bunun bir bedeli olacaktı elbette ki. E, bunun bedelini e, ödemesi de gerekiyordu belki de. Yani bu adalet mücadelesinin, bu otoriter e, iktidarın e, döneminde ödenmesi gerekiyordu. Bir bedel ödenmeden belki de bazı şeyler e, daha iyiye gitmez. Bazı insanların belki de bedel ödemesi gerekiyordu. E, o bedeli ödeyecek. E, hiçbir zaman e, gözü arkada kalmayacak. E, bunu tekrar hatırlatmak istiyorum ve daha güçlü dönecek o cezaevinde.
Açıkçası ben de babanızın enerjisine hayret edenlerdendim. Özellikle medyanın elinin ayağının meclisten kesildiği zamanlarda, unutmayın babanızın vekilliği düşürüldükten sonra da o Meclis Genel Kurulu'ndan haberciler çıkarılmak istendi. Ee, ancak biz hani sosyal medya sayesinde içeride ne olduğunu anlayabildik. Ben öyle Instagram üzerinden bağlantı kurabildim babanızla. İşte tam öyle bir ortamda o zaman bunun yayınını biz yaparız diyen birkaç milletvekilinden biriydi. Ama e, zannediyorum yani, yani en, en çalışkanıydı da diyebiliriz belki. Gerçekten onun gibi birkaç kişi daha var böyle e, emek veren ama hak ihlalleri konusunda E, hakikaten e, değinmediği, o, dikkat çekmediği hemen hemen hiçbir konu kalmadı gibi. E, hatta ben de zaman zaman ona bir takım e, yaptığı araştırmalarla ilgili e, sorular soruyordum. E, böyle vekillerin olması mühim. Biz gazeteciler için de e, haber kaynaklarımıza ulaşmakta zaman zaman bir köprü oluşturabiliyorlar çünkü. E, şimdi babanız vekil olsun olmasın, e, zaten daha önce de e, hak savunucusuydu. E, gene aynı şekilde o görevini yapmaya devam edecektir. Umarım bir an önce oradan çıkar, bir an önce ailesine, sizlere kavuşur.
Sağ olun, teşekkürler. Biz de e, öyle ümit ediyoruz. E, ama daha güçlü döneceğini her zaman için e, herkesin bilmesini istiyoruz. E, destek vermeye devam etmesini istiyoruz. Halkın yine aynı şekilde bizlerin e, arkasında durulması gereken bir mücadele çünkü bu. İnsan hakları mücadelesi. E, babamın e, son sözleri vardı tutuklanmadan önce. Birazdan onları da paylaşacağım. E, Yani gözü arkada kalmaması için, yani videosu var şimdi birazdan sosyal medyadan paylaşacağım onu.
Lütfen.
Fakat gözü arkada kalmaması için insanların da artık bir sorumluluk alması gerekiyor. Bu toplumun bir sorumluluk alması gerekiyor. Yani kimseye ön yargıyla ötekileştirerek bakmamamız gerekiyor. Yani karşımızdaki insanı dinlemek bu kadar zor olmamalı.
Hı hı.
Ben babamdan aldığım ilhamla bunları gördüm her zaman.
Hı hı.
O herkesin milletvekiliydi. En e, böyle fay hattı oluştur durum, durumunda olan bir konuda bile e, sözünü söylemekten e, çekinmiyordu açıkçası. E, kimse çekinmesin ama herkes de birbirini dinlesin. Çünkü anlamanın yolu dinlemekten geçiyor. İnsanları anlayabilmenin yolu, ön yargıları kırabilmenin yolu.
Evet. Hı hı.
Ben bir genç olarak bu yolda devam edeceğim. Herkes de bu şekilde devam etsin. Ee, son olarak bunları belirtmek istedim. Babam da her zaman bunu talep etti.
Peki, peki size şunu sorabilir miyim? Eğer hani bilgisayar başındaysanız ve sizin için e, bir yolu varsa ve eğer uygun görürseniz e, babanızın o görüntülerini, o sözlerini e, burada da paylaşmak ister misiniz? Yayına vermenizi sağlayabilirim bilgisayardan.
Tabii ben e, şimdi babamın telefonunda sanırım, bir saniye bakayım ona.
Hmm. Evet.
Evet, e, şimdi verebilirim.
O zaman ben e, onun için e, acaba şöyle bir şey yapabilir miyim? Yok, telefondan zannediyorum olmaz ama siz bilgisayara eğer onu aktarabilirseniz o şekilde olur ama şimdi zor olacaksa da sizi zor, yormayayım.
E, telefondan gösterebilirim şu an ancak.
Olur.
Siz nasıl talep ederseniz. Tamam.
Olur.
Bir saniye.
Yaklaştırırsanız ekrana izleyebilir e, şu an bizi takip edenler. Şimdi neye bakıyor Salih Gergerlioğlu? Babasının en son çektiği bir video var. Bakalım görebilecek miyiz?
Herkese merhaba.
Pek duyulmuyor Salih Bey. En iyisi şey yapalım, şöyle yapalım.
Zorbalık
Pek duyulmuyor maalesef.
Duyuyor musun?
elinden halkın
Tamam, ben o zaman
Hah, şimdi
vekaleti
şu an geliyor mu?
bakayım. Evet, demin mikrofonu yaklaştırınca geldi birazcık ama.
Elimi mikrofonu
vekillerden değilim. Ben halkın gönlündeki
şu şekilde baştan açayım.
Evet, lütfen yaklaştırabilirsiniz. Evet.
video ben cezaevine girmeden önce çekildi. Bunu izlediğinizde ben cezaevinde olacağım herhalde. Şunu söylemek isterim. E, zorbalıkla, hilekarlıkla elimden halkın vekaleti alınmak istendi. Kağıt üstünde alındı ama ben e, kağıtlardaki vekillerden değilim. Ben halkın gönlündeki, kalbindeki vekillerdenim ve e, bu hukuksuzluğa karşı sonuna kadar mücadele edeceğim. Bunu herkes bilsin çünkü halk bize bir emanet verdi. Bize yapılan bu muamele e, halka yapılmıştır. Şu an ben değil, e, oyunu e, aldığım e, doksan bin kişi e, cezaevine atılmıştır. Hatta e, vekaletini aldığım seksen üç milyona büyük bir haksızlık yapılmış ve onlar hapsedilmiştir, iradeleri hapsedilmiştir. Çünkü ben Kocaeli'nden doksan bin kişinin oyuyla geldim ama seksen üç milyonun vekili oldum. Halkın vekili oldum ve olmaya da devam edeceğim. Hiçbir gasp, haramilik bunu elimizden alamayacak. Hiçbir şekilde Türkiye halklarının barış umutlarını yok edemeyecekler. Biz yine insan hakları diyeceğiz.
Hı hı.
Bir saniye durdu.
Biz yine K H K'lılara yapılan soykırımlar dursun diyeceğiz.
Hı hı.
Biz yine Kürt meselesindeki haksızlıklar dursun diyeceğiz. Cezaevlerindeki ihlaller dursun diyeceğiz. İnsan kaçırmalar dursun diyeceğiz. İşkenceler dursun diyeceğiz. Ve en son çıplak arama ve diğer kötü muameleler dursun diyeceğiz. Bu sözlerimizden vazgeçmeyeceğiz. Ben cezaevinde de olsam halkın vekiliyim. Vekillik sadece mecliste yapılmıyor. Ee, vekillik halkın kalbinde, gönlünde yapılıyor. Bunu çok iyi biliyorum ben ve bu halkın her kesiminin duasını aldığımı da çok iyi biliyorum. Ee, mutlaka döneceğiz. Mutlaka yine kavuşacağız. Hiçbir zorbalık bizi durduramayacak. Ee, hem Türkçe diyorum, direnmek yaşamaktır. Hem de o e, bastırılmak istenen dille söylemek istiyorum. Berxwedan jiyane.
Peki, Salih Gergerlioğlu, çok teşekkür ediyoruz. Bunu da bitirelim bence. Direnmek yaşamaktır diyor Berxwedan Jiyane.
Evet.
Doğru söylediysem eğer. Çok teşekkür ediyoruz akşam vakit ayırdığınız için. İyi haberlerini alırsınız umarım babanızın.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Ailenize de e, selamlar, saygılar. Bir an önce kavuşmanız ve e, Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun da tüm e, onu tüm seçenlere, yani vekilliğini yaptığı herkese bir an önce kavuşması ümidiyle. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Teşekkürler. Kolay gelsin.
E, yayını izleyenlere de çok teşekkür ederiz. İyi geceler diliyorum.